Merhaba canım takipçilerim, hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Sizi seven bir can, bu can sizi çok seviyor. Bir dakika şöyle birazcık yapayım. Çok daha güzel. Şimdi canım takipçilerim, İkizler Burcu'nu yapacağız. İkizler Burcu'nu 2024 yılında neler bekliyor, ne olacak, ne bitecek, hepsiyle ilgili sizlerle paylaşacağım. Şimdi bunun öncesinde bu arada burada üyelik hediye edilebiliyor. Bazı çok teşekkür etmişler bazı yazanlar. Üyelikte YouTube kanalımın içinde katıl butonunun içinde üyelikler var. Jüpiter üyeliğimin içinde astroloji eğitimi var. Aldığın zaman bayağı 20. 30. videoya gelince harita bakmaya <laughs> başlayabiliyorsunuz. Numeroloji eğitimi var ve aynı zamanda çeşitli ya eğitim demeyeyim, seminer diyelim. Seminer serisi var, özür dilerim. Çeşitli seminerler var, seminer serileri var ama öğrenebiliyorsunuz bunlardan. Ben de 27 yıldır bu alanda bütün kişisel gelişim, enerjisel konular, meditasyon, işte astroloji ne biliyorsam paylaşıyorum. Her hafta yeni videolar çekiyorum. Her hafta yeni canlı yayınlar yapıyorum. Aynı zamanda soru cevaplar yapıyorum ve pek çok şey yapıyorum. Bu sırada Jüpiter üyelerimin astrolojik haritasına bakıyorum. Elimden geldiği kadarıyla 155, son dönemde 55-55 <laughs> görmeye başladım. 5-5-5-5. Jüpiter üyelerimin astrolojik haritasına bakıyorum. 2 haftada bir elimden geldiği kadar yapıyorum. Astroloji derslerinin içinde de bakıyorum. Çok güzel pek çok şey yapıyoruz. İnanılmaz şekilde insanların faydalanması için elimizden gelen her türlü her şeyi yapıyoruz. Şimdi bir dakika. Şimdi İkizler Burcu için hemen astrolojik haritayı da buradan şu yükseleni ayarlayayım. Böylelikle rahatlıkla bakacağım. Tamam, süper, harika, muhteşem. Şimdi çok teşekkür ediyorum. Yani şu an değil. Yani burada İkizler Burcu'nu yapıyoruz. Şu an <laughs> harita bakmıyorum. Normalde ben çünkü astroloji danışmanlığı vermiyorum ya da herhangi bir danışmanlık vermiyorum. Fiziksel herhangi bir seminer vermiyorum. Bir şey satmıyorum. Bir şey yapmıyorum. Sadece tek benden alabileceğiniz toplam kitapçılardan kitaplarımı alabilirsiniz. Bir de YouTube kanalımda katıl butonunun içinde ki üyeliklerimi alabilirsiniz. O kadar. En yüksek olan Jüpiter üyeliği, o da 350 lira. Bugün yani biz geçenlerde bunu hep örnek olarak birkaç kere verdim. Şişli'de bir tane pasajın girişinde bir büfeye gittik. 4 kişi 4 tost 4 çay aldık. 360 lira tuttu. Çok aslında fiyatı uygun. O yüzden ama önümüzdeki dönemde Mart başında fiyatını mecburen arttıracağım artık. 1.300 yapmayı hedefliyorum. Çünkü başka şansım yok. O yüzden Jüpiter üyeliğini mutlaka alın. İçinde 200 saatin üstünde videolar var. Yani insanlar onun içindeki eğitimlerin %1'ini binlerce liraya veriyorlar. O yüzden yani seminerler ya da bu tarz şeyi binlerce liraya veriyorlar. O yüzden mutlaka mutlaka faydalanın, alın. Bu arada kitabımla ilgili yapılmış olan güzel yorum için de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi İkizler Burcu için <clears throat> hemen başlayalım.
Şöyle biraz değişik yapıyorum. İkizler Burcu için geçmişten alacağım. Sonra böyle bir geleceğe götüreceğim. Ondan sonra 2024 yılını vereceğim. Özet ve net bir şekilde. Böylelikle hem geçmiş hem gelecek şekilde. Mecburen fiyatını arttırıyorum. Çünkü hem zaten YouTube yani Jüpiter üyeliğinin hem YouTube %30'unu alıyor. KDV, gelir vergisi, o bu vesaire vesaire. Onun dışında zaten başka ödeme yaptığım ya da beraber çalıştığım insanlara yaptığım ödemeler var. Artık bana hiçbir şey <laughs> kalmaz. Noktaya geldim. Zaten yani Türkiye'de de şu an çok inanılmaz bir noktada. O yüzden mecburen şey yapacağım. Arttıracağım maalesef. Şimdi canım, yani maalesef demiyorum, çok şükür her şey bundan daha iyisi dilerim. Güzellikler olsun. Şimdi 2004 yılıyla İkizler Burcu için 2004 yılıyla 2004 yılıyla 2007 yılı arasında aile içinde ve kendinden küçük kardeşler, evrak, kağıt işlemleri, seminerler, eğitimlerle ilgili zor bir süreçmiş. İş hayatında biraz zorlamış olabilir. Sonra 2000 ya da orayla ilgili öğretiler aldığınız bir dönem olabilir. Sonra 2007 ile 2009 arasında anne ile ilgili zor bir dönem, anne için zor bir dönem olabilir ya da anne ile ilgili yaşanmış zor bir dönem olabilir. Aynı zamanda toprak, ev, araba, taşınmaz mülklerle ilgili çok zor ve sıkıntılı bir süreç olabilir. Evin içinde mutsuz olabilir kişi, evde problemler olabilir ya da evin içinde mutsuz insanlar olabilir. Evin içinde mutlu olmamış sıkıntılar, problemler yaşamış insanlar olabilir. Nedir onun? Ay Berna, çok teşekkür ederim. Bereketiyle paramızın sana gelmesini niyet ediyorum. Teşekkür ederim. Alıyorum ve kabul ediyorum. Çok teşekkürler. Ben sadece etik, dürüst olmak, öncesinden de bilgi vermek ve kimsenin hakkını yememek için böyle bir arttırma ya da böyle bir şey yapmadan önce bütün takipçilere söyledim, konuştum. Öncesinde de haber veriyorum. Sonuçta kimsenin hakkını yemek istemiyorum çünkü. Yani kimsenin hakkını yiyeceğim bir şey yok da hani öncesinde söylüyorum, haber veriyorum. Öncesinde de isteyen girmek, hayır, hazır bu kadar fiyatı uygunken girmek, bakmak, şey yapmak isteyen insanlar varsa 350 lira bugün Türkiye'de iyi bir fiyat. Hani şu an alabilirsiniz, hani girebilirsiniz. O açıdan söyledim. Takipçinin yorumları var yanında, o yüzden. Şimdi ne dedik? Evin içinde 2007 ile 2007 ile 2009 arasında evin içinde mutsuz olduğu bir dönemmiş ve evle ilgili sıkıntıların, problemlerin, sorunların olduğu ya da evin içinde farklı kişilerle mutsuz olabilir bir dönemmiş. Evde çok mutsuzmuş, öyle söyleyeyim. Evin etrafında inşaatlar olabilir, evin içinde mutsuz insanlar olabilir. Böyle bir sıkıntılı bir dönemmiş.
Onu söylemek istiyorum. Sonra 2000 İkizler Burcu için 2009 ile 2012 arasında İkizler Burcu'nun varsa çocuğu, çocukla ilgili sıkıntılı, zor, problematik bir dönemmiş. Çocukla ilgili sıkıntılı bir süreçmiş. Aynı zamanda kendi yarattığı, ürettiği konularla ilgili de sıkıntılı bir süreçmiş. Kendi yarattığı, ürettiği şeylerle ilgili de romantik ilişkide olduğu kişiyle ve kendi yatırımlarıyla ilgili de sıkıntılı ve zor bir dönemmiş. Sonra 2012 ile 2014 Kasım arasında sağlık konularıyla ilgili zor bir dönemmiş. Annesinin sağlığı da aynı zamanda annesinin kardeşleri, teyze, dayı, onlarla ilgili de zor bir süreç olabilir. Beraber çalıştığı insanlar, başarı konuları, yatırımların elde edilecek kazançlarla ilgili zor bir dönemmiş ve iş hayatıyla ilgili de zor bir süreçtir. Eğer ki çalışıyorsa yani o dönemde, ama sağlıkla ilgili zor o dönem. Sonra 2014 Kasım'la 2017 Ekim arasında İkizler Burcu için ilişki hayatıyla ilgili çok zor, çok sıkıntılı, zorlayıcı bir süreç. Yani şöyle bir şey olabilir. İlişki hayatında kişi için de zor bir süreç olabilir. İlişki hayatında kişi için de zor bir süreç olabilir. Ya da ilişki hayatı olmadığından dolayı da zor ve sıkıntılı ve problematik bir süreç olabilir. Ve ilişki hayatıyla ilgili zor. Yani ya ilişkiniz var, ilişki hayatınızda kişi zor bir süreç yaşıyor ya ilişki hayatınız yok, o yüzden zor bir süreç yaşıyorsunuz. Ya da ilişki hayatınızda kişiyle problematik bir dönem yaşıyorsunuz da diyebiliriz aynı zamanda. Tamam. Sonra 2017'nin Ekim'inden başlayarak 2019 Mart sonrası artarak 2020 Şubat'a kadar, yani 2017 ile 2020 Şubat arasında diyelim. Finansal konular, eşinizin, işinizin ve ailenizden gelecek olan para konularıyla ilgili sıkıntılı, finans ve para ve güç konularıyla ilgili son derece sıkıntılı ve problematik bir dönemmiş. Çok zorlayıcı bir dönemmiş. İlişki hayatınızdaki kişi finansal ve parasal konularla ilgili çok sıkıntılı ve zor bir süreçte yaşamış olabilir. 2020 Ocak sonuyla 2000 ya da Ocak ortasından itibaren 2020 Ocak ortasından itibaren 2023 Ocak sonuna kadar olan dönemde baba, devlet, mahkemeler, davalar, eğitim konuları, her türlü devletle ilgili ve üniversitelerle ilgili konular ama özellikle baba ve babanın ailesiyle ilgili çok zor, çok sıkıntılı, çok problematik, kötü bir dönemmiş. Açıkçası 2023'ün ocağında bitmiş ve iş hayatıyla ilgili bir sürecin içine girmiş İkizler Burcu. Şu an iş hayatıyla ilgili bir öğreti, bir eğitim, bir kendini geliştirme alıyor. Biraz bir şeyleri erteliyor, yavaşlatıyor, zorluyor vesaire olabilir. Ama babanın parasıyla ilgili de sıkıntılı bir dönem. Babanın parasıyla ilgili endişe ve kaygı olan da bir dönem olabilir. Şu an 2025'in Mayıs'ından sonra tamamen rahatlayacak. Çok güzel olacak. İkizler Burcu için şu an şifalandığı hastaneler, mahkemeler, deniz aşırı uzak ülkelerle ilgili çok şifalandırıcı, çok pozitif ve olumlu yönde etkileyen bir süreç. Şu an geleceğe doğru gidiyoruz. 2024'ün ocağın sonundan itibaren Ocak, Şubat, Mart, Nisan aylarında İkizler Burcu özellikle hastaneler, mahkemeler, deniz aşırı uzak ülkeler, seyahatler hepsiyle ilgili şifalanıyor. Düşmanlarına, gizli düşmanlarına karşı korunuyor. Sağlığını özellikle şifalandırıcı çok pozitif bir etki var. Aynı zamanda ev, toprak, araba konularıyla ilgili de çok daha pozitif ve olumlu yönde hissediyor. Ev konularıyla ilgili şifalandırıcı bir dönemin içine giriyor. Evle ilgili mutlu olacak, evinin içinde mutlu olacak, evinin etrafındaki insanlarla ilgili mutlu olacak. Aynı zamanda sağlığı çok daha iyi bir noktaya doğru gidecek. Yatırımlarından ya da emek harcadığı, uğraştığı şeylerden çok daha pozitif yönde sonuçlar alacak. Çok şifalanacak. Kesinlikle çok şifalanacak İkizler Burcu. Sağlığını çok şifalandıracak bu süreç kesinlikle. Aynı zamanda İkizler Burcu mahkemeler, hastaneler ve deniz aşırı uzak ülkelerle ilgili mutlu olacak. 2024'ün ocağının sonundan itibaren Şubat, Mart, Nisan aylarında bu ortaya çıkacak. Mayıs'a kadar olan süreçte İkizler Burcu mahkemelerle ilgili mutlu olacak. Aynı zamanda hastanelerle ilgili mutlu olacak. Şifalanacak. Çok daha rahatladığı, dinlendiği, kendini daha hissettiği, spiritüel, ruhsal konularla ilgili daha güzel şeyler yaşadığı, sosyal medya, internet, bütün bu konularla ilgili de pozitif, güzel şeyler olacak. Herhangi bir işi varsa. Bu sırada sinemaya gittiği zaman ya da böyle bir televizyonda ya da bir şey seyrettiği zaman daha iyi hissettiği, daha keyif aldığı dönemlerde yaşayacak. Dinlendirici de bir süreç olacak onun için. Aynı zamanda sağlığı şifalanacak, evinde çok daha mutlu olacak, kalbi, sevgi çok daha mutlu olacak, çok daha iyi olacak. Kesinlikle çok daha olumlu yönde etkileyecek. 7, 8, 9. Finansal konular, eşinden, işinden, ailesinden gelecek parasal konularla ilgili de çok daha mutlu olacak, çok daha pozitif ve olumlu yönde etkiler ortaya çıkacak İkizler Burcu için. Arkasından 2024'ün çok güzel bir şey söyleyeceğim şimdi. 2024'ün Mayıs'ından 2024 Mayıs'la 2025 Mayıs arasında, 2024 Mayıs'tan başlayarak 2025 Mayıs'a kadar olan sürecin içinde İkizler Burcu inanılmaz bir şifalanma, rahatlama, mutluluk, son derece pozitif ve olumlu yönde bir etki. Aynı zamanda çok daha rahatlıyor. İlişki hayatıyla ilgili bir şifalanma var. Aynı zamanda çocuğu varsa, çocuk konusu yoksa da çocuk konusuyla ilgili, çocuk kendi yatırımları, kendi ürettiği, yarattığı her türlü her şeyle ilgili son derece pozitif, olumlu, çok güzel ve olumlu bir süreç yaşayacak ve çok pozitif yönde etkileyecek onu. Son derece geliştirecek, şifalandıracak, çok rahat edecek. Genel hayatı adına çok daha mutlu olduğu, rahatladığı ve şifalandığı bir süreç yaşayacak. İkizler Burcu çok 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 mutlu olacak. Özellikle bu sürecin içinde onu da özellikle söylemek istiyorum.
2024'ün Mayıs'ıyla 2025 Mayıs arasında bu etki ortaya çıkacak. İkizler Burcu bu süreçte çok mutlu olacak, çok rahat edecek. Arkasından 2025'in Mayıs'ından 2026 Mayıs'a kadar olan süreçte İkizler Burcu'nun cebi parayla dolacak, kasası parayla dolacak. Parayla ilgili inanılmaz şekilde mutlu olacak, rahat edecek, son derece pozitif ve olumlu yönde gelişmeler yaşayacak, çok pozitif yönde etkileyecek. Para, cinsellik, erken çocuk dönemi, bunların hepsiyle ilgili şifalandığı bir süreç olacak. Vücudun delikler hepsi ve aynı zamanda parayla ilgili çok mutlu olacak. Arkasından 2025'in Mayıs'ıyla 2020 özür dilerim 2026 Mayıs'la 2027 Haziran arasında İkizler Burcu bütün ailesi, kendinden küçük kardeşleri, Hürrem çok teşekkürler. Kendinden küçük kardeşleri, evrak, kağıt işlemleri hepsiyle ilgili çok ciddi anlamda rahatlayacak, çok daha mutlu olacak, şifalanacak, son derece pozitif ve olumlu yönde gelişmeler hayatında ortaya çıkacak. Çok olumlu yönde etkilenecek. Onu da bir kere her şeyden önce söylemek istiyorum. Bunun yanında diğer bir taraftan 2027'nin Haziran'dan 2028'in ortasına sonuna kadar olan dönemde evinde çok mutlu olacak İkizler Burcu, ev, toprak, araba konularıyla ilgili inanılmaz büyük mutluluklar yaşayacak. Ev alabilirler, araba alabilirler. Öncesinde de alabilirler ama orada ekstra ekstra böyle pozitif bir etki var. Hatta şu anda da evle ilgili çok pozitif açılar var. Arkasından 2027'nin sonu 2028 başları çocuk konularıyla ilgili, çocuğuyla ilgili çok mutlu olacak. Kendi yarattığı, ürettiği şeylerle ilgili çok mutlu olacak. Bir sürü İkizler Burcu'nun çocuğu olabilir o dönemde ya da çocuğu varsa çocuğuyla ilgili çok büyük mutluluk yaşayabilir, şifalanmalar yaşayabilir. Son derece pozitif, olumlu yönde etkiler yaşayabilir. Çocuk sahibi olması için İkizler Burcu'nun bu 2024'ün Mayıs ile 2025 Mayıs arasında çocuk sahibi olması adına çok pozitif, çok olumlu, çok güzel etkiler var. Bir sürü İkizler Burcu arzu ederlerse çocuk sahibi olabilirler ya da çocukla ilgili bir mutluluk yaşayabilirler. Artı olarak aynı zamanda 2027'nin sonu 2028'de de çocukla ilgili inanılmaz büyük, inanılmaz pozitif, inanılmaz güzel, pozitif yönde açılar var. Sonra 2029 yılı özellikle sonlarına doğru sağlık, başarı, yatırımların elde edecekleri kazançlar, başarı konularıyla ilgili çok mutlu, çok pozitif, çok olumlu, çok güzel bir süreç. Ve 2030 yılı ilişki hayatıyla ilgili İkizler Burcu adına inanılmaz mutluluklar yaşayacağı bir süreç. 2031 muhteşem, finans, para, bolluk, bereket, refah hepsi geliyor, akıyor, yağıyor, geliyor, akıyor ve yağıyor. Son derece pozitif ve olumlu yönde etkiliyor. Çok rahatlatıyor, çok güzel bir şekilde etkiliyor bütün İkizler Burcu'nu. Çok mutlu oluyorlar. 2031, 30, 31 finansal olarak çok iyi. 32, 33 baba ile ilgili ve iş hayatı ile ilgili çok rahatlıyor, çok mutlu oluyor. Bu arada şunu söylemek istiyorum.
İkizler Burcu şu an parayla ilgili endişeleri, kaygıları, bazı şeyleri var ama 2024 Mayıs'ta 2025 Mayıs arasında parayla ilgili endişeye kalmayacak. İkizler Burcu'nun evle ilgili bazı gerginlikleri var ama ev, toprak, araba, anne, ama şu an evle ilgili ve ev, toprak, araba, anne ile ilgili bazı gerginlikleri var ama bu ocağın sonundan sonra Mayıs ayına kadar olan süreçte bütün bunlarla ilgili de bir rahatlama, pozitif yönde etkiler yaşayacak. Aynı zamanda İkizler Burcu için 2024 Mayıs'ta 2025 Mayıs arasında zaten sağlıkla ilgili çok iyi oluyor. Finansal konularla ilgili çok çok iyi oluyor ve iş hayatıyla ilgili muhteşem bir etki ve açı ortaya çıkıyor. O yüzden Şubat'ta da bir şeyler olabilir. Hemen şimdi de olabilir. Ocak sonundan itibaren zaten İkizler Burcu çok rahatlayacak. Ocak sonundan sonra çok pozitif etkiler ama özellikle İkizler Burcu için Mayıs'tan itibaren çok daha muhteşem, çok pozitif, çok olumlu yönde etkileri var diyebilirim. Evet. Evet canım takipçilerim, hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Bu can sizi çok seviyor. Sizi seven bir can. Kendinize çok iyi bakın. Bütün mucizeler, güzellikler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Lütfen abone olun, üye olun, beğenin, emoji bırakın, yorum bırakın, paylaşın sevdiğiniz bütün herkesle ve her şeyle. Ve YouTube kanalımdaki katıl butonunun içindeki Jüpiter üyeliğim şu an 350 lira. Kaçırmayın, mutlaka almanızı çok tavsiye ediyorum. Hepinizin hayatında mucizeler, güzellikler ve şifalar yaratsın, yaşatsın, ortaya çıkarsın. Sizi seven bir can. Aynı zamanda çevrenizde bu konularla ilgili ilgilenen arkadaşlarınız, dostlarınız, aileniz, çevrenizde, WhatsApp gruplarınızda ve sosyal medyanızda da bu videoları paylaşırsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Ve Jüpiter üyeliğimi de özellikle anlatırsanız, paylaşırsanız çok sevinirim. Alırsanız kesinlikle çok memnun olacağınızdan, çok memnun kalacağınızdan %100 eminim. Çünkü 200 saatin üstünde içinde çok güzel içerik var ve katılan herkes çok memnun, çok güzel geri dönüşlerde bulunuyorlar. Sizlerin de öyle olacağını düşünüyorum, inanıyorum. Hepinizi seviyorum. Sizi seven bir can, saygılar, sevgiler, hoşça kalın. Bu can sizi çok seviyor. Sizi seven bir can.